Herkese merhaba. Bu videomuzda bu yaşam realitemizde, gerçekliğimizde nasıl sınır koyacağımızı anlatacağım. Çünkü sevgiye evet ama yeri geldiğinde sınır koymaya da hayır. Çünkü bizim alanımıza tecavüz etmeye çalışan insanlar olduğunda biz taviz verirsek daha çok onlar alanımıza girmeye çalışır. Bu iki taraf için de iyi olmaz. Tabii burada alma verme dengesiyle de bağlantılı bir durum bu. Ee, sizler devamlı verici olup devamlı e, tavizler vermeye e, eğilimliyseniz o alana girmeye meyilli çok fazla insan olacaktır. Ve tabii ki bunun yanında bu e, videomuzda özellikle negatif ya da düşük titreşimli enerjili insanlardan nasıl korunabiliriz? Nasıl onların enerjisinin etkisinden e, korunabiliriz? Bunu da paylaşacağım. İş arkadaşımız olabilir. Orada çalışmak zorundasın. Ekmek parası. İş arkadaşın olabilir. E, müdürün olabilir. En dibinde oturan iş arkadaşın. Devamlı kurban bilinciyle hayatından şikayet ediyor olabilir. İşinden şikayet ediyor olabilir. Evliliğinden şikayet ediyor olabilir. Her şeyden şikayet ediyor olabilir ve düşük titreşimli bir enerjisi vardır. Ve sen onun hikayesine girersen hapı yutarsın. Evet, sen de düşersin. Bu istemediğimiz bir şey bu anlamda. Ee, ve devamlı onu dinlemek, tavsiyeler vermek de belki daha önceki videolarımda da bahsetmişimdir. Pek bir işe yaramaz arkadaşlar. O kişi o kurban bilincinden besleniyordur. Boşluktadır, yalnızdır ve e, aynı bir küçük çocuğun e, çok sevdiği bir oyuncak gibi onunla evire çevire oynuyordur. Her gün şikayet edecek ve olumsuz düşünecek bir şey buluyordur. Çünkü hayatında boşluk vardır, yalnızlık vardır. O kurban bilincinden besleniyordur. Hastalığı varsa o hastalığından da besleniyordur. İyileşmeye niyeti yoktur. Böyle vakalar var arkadaşlar. Ve sen eğer onu kurtarmaya çalışırsan, onun enerji alanına girersen, ona acırsan, üzülürsen sen de düşersin. Yardım etmeye evet ama acımaya, kurtarmaya hayır. Çünkü aslında herkes Yaradan'ın yarattığı güçlü bilinçtir. Ama pek çoğu bunun farkında değildir. Karmaları vardır, derinlere gömmüştür gücünü. Senin yapacağın belki en iyi şey onu sevgiyle sarmalamak, yargısızca o enerji alanında onu sarmalamaktır. Ee, ama onun hikayesine girersen sen de düşersin. Ee, tabii ki dediğim gibi en yakınımızda olabilir bu kişiler, yakın arkadaşımız olabilir ee, bu kişiler. Ee, onların bu enerjisine etkilenmememiz önemli. Etkilenirsek yardım edemeyiz.
Etkilenirsek kendi enerjimizi düşürürüz ve çoluğumuzun, çocuğumuzun, eşimizin, e, o özel hayatımızın da bundan olumsuz etkilenmesine bir şekilde sebep oluruz. Peki nasıl etkilenmeyeceğiz hocam? Evet, kısa duvar dediğim bir tabir kullanacağım. Kısa duvarın arkasından bakmak. Örneğin şimdi benim yanımda bir arkadaş var. Devamlı konuşuyor. Devamlı işte işinden şikayet ediyor, ondan şikayet ediyor, gelecek kaygıları, şunlar devamlı baktığında hep enerjiler yerde yani. Düşük titreşimli enerjilerle konuşuyor. Kısa duvarın arkasından bakmak. Bir duvar imgeleyin aranızda ama duvar tam da sizin e, yüzlerinizin seviyesinde olsun. Yani onu da görün ama yüzlerinizin seviyesinde olsun. Boğazınıza kadar ya da işte çenenize kadar neyse bir duvar, enerji duvarı imgeleyin. O duvardan o kişinin enerjisinin çarptığının geri döndüğünü imgeleyin. Onu yok saymayın. Tabii ki dinleyin. Ama bir süre sonra onu dinlemeniz de çok fayda etmeyecektir. Çünkü o, o aynı hikayeleri farklı versiyonlarda e, o hikayeleri hep söylemeye devam edecektir ve sizin zamanınızı alacaktır. Halbuki sizin yapmanız gereken başka şeyler var. Yaşam amacınız var. Eşinize, dostunuza, e, çoluğunuza, çocuğunuza ayıracak vaktiniz var. Bu sebeple siz zaten o kısa duvarı koyduğunuzda o kişi kurban bilincindeyse ve sizden beslenemiyor olduğu için, enerji çekemiyor olduğu için bir süre sonra büyük ihtimalle hayatınızdan çıkacaktır. Başka bir kapıya gidecektir tabiri caizse. Ama ne zaman ki gerçekten bir şeyleri anlayacaktır, farkına varacaktır, işte o zaman değişim başlayacaktır. O kırılganlığından, o alınganlığından, o kurban bilincinden artık usandığında, ego iyice onu zorladığında, ki bazı insanların gerçekten egosu böyledir, iyice yere vurması gerekir. O kadar güçlüdür ki egosu, o ego onun değişim kapısı açmasına engel olur. Ben seanslarımda böyle vakalarla karşılaşıyorum. O kadar ertelemiş ki değişimini ama en sonunda pes etmiş. O güçlü, tırnak içinde o güçlü ego kimliği e, yerin dibine geçmiş. Hayat ona öyle şeyler yaşatmış ki ondan sonra evet artık ben nerede yanlış yaptım hikayesi gibi uyanış zamanı başlıyor. Uyanış nedir? O kurban bilincinin farkında olmaktır. Devamlı şikayet eden, kendinden şikayet eden, başkalarından şikayet eden, hep suçlu arayan, hep kendini zavallı hisseden o kurban bilincini fark etmektir. Bu bilinç bizi sabote eden en önemli ego benlik arkadaşlar. O yüzden bunu fark etmeli ve değişimi başlatmalı. Ama bu da çoğunlukla profesyonel bir destekle olmalı.
Ama o insanlar öyle bir yapıdadır ki bu desteği de hep ertelerler. Ben çok güçlüyüm, kimseye ihtiyacım yok. Ne bir psikoloğa, ne bir yaşam koçuna, ne şuna, ne buna, hatta böyle kitap bile okumazlar yani. Onlar hep güçlüdürler ama aslında güçlü değillerdir. Güçlü olmaya çalışıyorlardır. İçlerinde o kurban bilinci o kadar palazlanmıştır ki bir süre sonra Allah korusun ya hastalık olarak ya da farklı depresyon, ağır e, düşüşler olarak onu gösterir, göstermek zorundadır. Bu aslında hayatın bize, Yaradan'ın bize kendine dön ve bak deme şeklidir. Bedenimizin de bir şekilde mesajıdır. Hastalıklar da öyle değil mi? Hastalıklarımız değişime açılan kapılardır diyorum ben. Evet, bir hastalık bir durumdur. Olumlu ya da olumsuz bir şey değildir aslında. Onu biz etiketleriz. Ah, kanser oldu, çok kötü. E oldu, onun bir hikayesi var. Beden ne yapsın? O kadar süre kendine acıyıp, öfke hissedip, değersiz hissedip, onu hissedip, bunu hissedip, bir de bunu beslenmesiyle ve işte sigarayla, onunla bununla e, ağır e, zararlı alışkanlıklarla beslediğinde sonuçta kanser olabilir. Bu bir süreçtir. O yüzden hastalıklarımız da değişime açılan kapılardır. Sonuç olarak kısa duvarın arkasında durun. Onun o dram yaratan hikayelerin içinde olmayın. Olursanız daha önce söylediğim gibi siz de düşersiniz. Ve şu anda maalesef diyelim, ya maalesefe gerek yok aslında, olduğu gibi de her şey şu anda kendi kurban bilincinden beslenen, hastalıklarından beslenen pek çok insan var. Farkında olun. Kısa duvarın arkası. Dinleyin, onu görün, seni görüyorum ama senin içindeki gücü de görüyorum deyin içinizden. Çünkü onun da içinde o güç var. Ortaya çıkmaya hazırlanıyor. Sen eğer ona acırsan ah ah vah vahlarla onun dramlarını beslersin ve ona iyilik yapmazsın. O hikaye uzar gider. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da önemli bir konudan bahsettik. Özellikle etrafımızdaki negatif, düşük titreşimli enerjilere sahip kişilere karşı nasıl davranmamız gerektiği, nasıl korunmamız ve bunun ötesinde nasıl onları uyandırabileceğimizle ilgili size bilgiler verdim. Bir başka videomuzda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.